Bir A sınıfından Caner Metin ile felsefe yapacağım. Bir A sınıfından Caner Metin ile felsefe yapacağım. Türkçeyi bilimli konuşan insanlarda çemçük ağzılıktan kaynaklanıyormuş gibi görünen tuhaf tonlamanın nedenini sorgulayacağımız, Nerd Kadir İnanır ağzıyla atom fiziğine de profesörlüğe de lanet olsun diye haykıracağımız bir muhabbetle karşınızda. Bugün bilimi ve bilimsel yöntemi hakikati kavramanın tek geçer akçe yolu olarak gören pozitivizmi konuşacağız. Bakın, istersem nasıl da patladanak girebiliyorum konuya. Neden? Çünkü deney ve gözlem yoluyla ulaşılan veriler bunu gösteriyor. Konuya hemen girilen podcastlerin seyirciyi tutma oranının yüzde on üç buçuğa varan, neyse siktir edin. Ama en pozitivist tonuyla bilimli olmanın gereklerinden biri de budur, değil mi? Öyle lafı sündürüp uzatmadan çat çat konuşmak, ulaşılan hakikati etrafında dolaşmadan şırak diye masaya vurmak. Doğru söyleye söyleye dokuz köyden kovulmaktan bıkmış edalarında, yüzden asla ve asla silinmeyen ukalaca bir ifadeyi taşıyarak avucunun içinde her an bir yerlere fırlatabileceği bir atom bombası varmış gibi özgüvenle konuşmak. En azından bizim memleketin bilimli insanlarında gördüğüm hep bu. Tabii genellikle iş işten geçtikten, felaketler yaşandıktan sonra başvuruldukları için de olabilir bu. Ya da kendi doğaları gereği felaket tellallığına yatkın oldukları için de. Efendim, açık söylemek gerekirse çok uzun zamandır ben bu ortalıkta görünen bilimli insanlarımızı çok itici bulmakta ve Newton'una da Einstein'ına da deyip elimde çaputumla Tezveren Sultan Türbesi'nde sıraya girmek üzereyim. Pozitivizm anlatacaktın, iki dakika objektif olamadın, yine kendi beş para etmez görüşlerini ortalığa saçmaya başladın diyenler olabilir. Ama benim bu pozitivizm muhabbetine girme nedenim tam da bu. Yoksa size anlatacağım ne olabilir pozitivizmle ilgili? Nedir, ne değildir? Sağa sola yazın bulun. Zaten ben de öyle yapıyorum. Ama hadi gelin biraz konuşalım.
Bu pozitivizm dediğimiz kavram on dokuzuncu yüzyılda görüşlerini dünyaya salmış Auguste Comte'dan çıkma ve ben özünde Fransız devrimi sonrası alt üst olmuş toplumun yeniden düzene sokulması çabasından doğmuş olduğunu düşünüyorum. Bu düzene sokma işinin temeline de bilim ve bilimsel metodolojinin yerleştirilmesi uygun görülmüş. Teferruatına girdiğinizde bambaşka sonuçlar çıkıyor tabii ama bu dönemin adamlarının Comte'a ilham kaynağı olan Saint-Simon da dahil olmak üzere alttan alta ortalık karıştı, düzen bozuldu, yetiş ya Muhammed, yetiş ya Ali der gibi işin gerçek bir alt üst oluşa dönüşmesinin önüne geçmek isteyen reformistler olduğu düşünülebilir bencileyin. Peki, meselenin Caner Metin'den spekülasyonlar kısmını bir yana bırakırsak ne anlama geliyor bu pozitivizm? Günümüzde de bilimli insanları az çok tanıyorsanız tahmin edebilirsiniz ki işkembeyi kübradan sıkmak yok diyorlar, olgu diyorlar, ölçülebilir ve gözlemlenebilir veriler diyorlar, din, min, varoluş, varoluş bu tarz e, felsefi lafı güzaf yok diyorlar. İnsanlık bilimle ilerler, gerisi fasafiso diyorlar kısaca. Başlangıçta insana nasıl da tatlı geliyor değil mi? Tabii nereden bilsin adam iki yüz yıl kadar sonra bu anlayışın Celal Şengör hocamız gibi bir ponçikte cisimleneceğini. Bir zamanlar bayağı popüler olan Tarihin Arka Odası diye program vardı. Su perisi Pınar Batu'yu göreceğim diye zabalara kadar izlerdim. İşte orada bizim çok bilimli tarihçilerimizin herkese bir atarı vardır. Belge efendim belge diye. Ne yazık ki pozitivizmin benim için temel ifadesi bu oldu gibi bir şey diyebilirim. Bir de üstüne pandemi patlak verip de Comte amcamızın önerdiği gibi toplumu dizayn etmeyi, dünyayı yönetmeyi falan bilim insanlarına bıraksak halimiz neçe olurdu diye düşünerek bu işlerden iyice ikrah ettim. Yine bu sözünü ettiğim adamlar eğlenceli ha. Bu bilime, gözlemlenebilir, ölçülebilir olgulara ve deneye yaslanarak kabardıkça kabaranların yeni yetmeleri hele aman aman. Celal amcamlar filan yine sevimli ihtiyarlar. Bir de bilim milim işinin de hakikaten altını doldurabilecek adamlar. Bunların ben yaşlarda falan olanları var ya, biraz fazla maruz kal, insanı düz dünyacı yapar.
Peki bu işler en başından bu yana böyle miydi? Bilim bilim diyen sevimli ihtiyarlar gibi Nazizme ve hemen arkasından atom bombalarının filan gümlemesine kadar biraz gideri vardı da bu işin sonradan mı bozdu? Tam olarak aynı kapıya çıkmadığını biliyorum ama Comte zamanında falan bir kere bilim daha vaatkardı bence hakikaten. O zamanın insanlarını, onlar için aslında bu yeni ve keşfedilmeye değer dünya görüşüne duyulan ilgiyi, güveni filan anlayabiliyorum yani. Hem zaten ben de seküler çevrelerde boy vermiş, bilim çocuklarla, TÜBİTAK kitaplarıyla büyümüş, İlkokulda ilmin en hakiki mürşit olduğuna şüphe götürmez biçimde ikna edilmiş bir bebeydim. Daha beş altı yaşlarındayken evde kimya deneyi yapacağım diye banyodaki tüm sıvıları bir ileğene boca ederek karıştırdığım için dayak yemiş, babama ağlaya zırlaya mikroskop aldırmıştım. doksanlarda televizyonda reklamları dönen ve yine zırlama marifetiyle aldırdığım T S elektronik setiyle kanarya avazlı kapı zili yapacağım diye sikko plastik tıpalarını söküp takmaktan parmakları sikilip nasır bağlamış bir nesildenim efendim. Bilim, deney filan öyle muhteşem şeylerdi ki benim için. Tüm varlığımı ona adamaya dünden razı olduğum gibi açıkçası dünyayı filan da onlar yönetsin isterdim. Aslında Amerikan banliyölerindeki çocuklar için yazılmış TÜBİTAK kitaplarından birinde gördüğüm gölet yapalım filan gibilerden bir şeyi uygulayacağız diye ayarttığım Kürt arkadaşımla apartmanlarından kazma kürek çaldığımızı, daha yarı yolda sopalanma tehlikesi atlatarak kazmayı küreği bırakıp soluk soluğa kaçmak zorunda kaldığımızı hatırlıyorum. İlerleyen yıllarda benim de Kürt arkadaşlarım var ifadesini kullanmama yardımcı olacak, zaman zaman kitap okuyorum diyerek sokağa gelmediğim için bana çok bozulan dostumun gönlümü etmek için yalandan onaylamalarıyla deneyden bilimden ne anlar bu cahiller sürüsü gibilerden atarlandığımı hatırlıyorum. Peki ne oldu da şimdi özellikle bu yeni yetme bilimcilerden filan gına geldi? İfacık benliğimde adı altın olan bilim nasıl gümüşiden alüminyuma doğru yol aldı? Sanırım benim kişisel yaşam öykümle dünyada olup biten arasında da bir paralellik kurmak olası.
Bilim on dokuzuncu yüzyılın hem vaatkar hem de tepe takla olma potansiyeli yüksek batı dünyasında umut veren bir kurtarıcı gibiydi. Çocukluğumun idolleri olan dönemin ilim insanları ise bu işi hakikaten yüce gönüllülükle yapan, merak ettiklerinin, insanlığa sağlayacakları faydanın peşinde kendilerini kolayca tehlikeye atan ve kendi konforlarını da pek düşünmeyen insanlardı. Radyoaktif materyallerle yıllar boyu yaptığı çalışmalar neticesinde lösemiden giden Marie Curie'yi, bir şeyde baş gösterince bu siki tutmuş diye çöpe salladığımız küften penisilini bulan Alexander Fleming'i, T bin yedi yüz doksan altıda dünyanın anasını belleyen çiçek hastalığını dünyadan kazımamızı sağlayacak aşıyı keşfeden Edward Jenner'ı filan aklınıza getirin. Mamaklı devrimci bir dayının ağzından söyleyecek olursam gariban halk çocuklarıydı bunlar. Bir de Oytun Erbaş'ı, Ercüment Ovalı'yı filan düşünün amına koyayım. Hadi bunlar çok yerel, tavuğun suyunun suyu tiplemeler oldu diyelim. Pandemi zamanı Covid on dokuz aşısının mucitleri olarak epeyce P R'ı yapılan doktor çiftimizi düşünün. İşin içinde derdi günü ilaç satıp kâr etmek olan çok uluslu şirketler, inanılmaz bir küresel propaganda bombardımanına olanak tanıyan bir düzen, handi ise insanlığın sonunu getireceğine ikna olduğumuz ve sessiz sedasız ortalıktan kaybolup giderken en sonunda bulaşı önlemediği itiraf eden aşılar vesaire olunca, mahalle bakkalında tezgahın altında her daim hazır bulunan gripin kadar olsun güvenilirliği kalmıyor tabii bilimin. Gerçi Comte'un her şeyin temeline yerleştirmeye çalıştığı bilimselliğinin üzerinden de çok sular aktı tabii. Kuhn'lar, Popper'lar filan bir üzerinden geçmişlerdi. Gel gör ki mesele dönüp dolaşıp insanlığın faydasına ve kurtuluşuna, karanlık çorak bir bataklığın aydınlanışı, refahın, mutluluğun planlı, programlı, deney ve gözlemli bir yaklaşımla problemlerin çözülmesi iddiasından, ya bizim memlekette olduğu gibi cahilleri cırıl cırıl cırlayarak rezil rüsva etme isteği her şeyden baskın geliyormuş gibi görünen nobran bebelere ya da para pul için patronuna asla sadakatsizlik etmemeye yeminli, çalışkanlığıyla sınıf atlamış ve atladığı yerde kalmaya kararlı tiplemelere çıkıyor. E hal böyle olunca tüm bunları bilsin ya da bilmesin, kitlelerin bilime güveni de inancı da sarsılıyor.
Diyazalar oğlana doktor, olmadı hemşire kız bakmaya hastaneye gidiyor. Amcalar kahvede bu Amerika aya gittiyse siksinler beni diye taş takip ediyor. Bilimi Tom ve Jerry'vari çizgi filmsi bir büyüyle öğrenen, aslında genel olarak da daha yüce başka bir şeyin varlığıyla hiç tanışmamış ben gibiler içinse iş daha da çatallanıyor, hak verirsiniz ki. Bilimin gönlü ferah eden kılavuzluğundan umut kesilirken yerine koyacak bir şey bulmak da kolay değil bizim için. Hanife teyze ChatGPT'ye kahve falı baktırdıktan sonra gider hiç gocunmadan sızlayan sırtına sülükleri yapıştırtır. Duran emmi kamış canlansın diye hacamatla Viagra'yı harman eder de yapıştırır. Biz de böyle ah ah nerede o eski bilimliler, böyle giderse bu işler, bu zalım dünya çoluğumuza çocuğumuza neyler diye ağlaşırız. Şaka maka nerede lan o eski bilimliler? Oğlum bu Comte'un pozitivizmine heves eden gillerden bir Beşir Fuat var misal memlekette. Adam bu ölüm nasıl bir şey ola ki acaba diye bileklerini kesip intihar etmiş. Oturmuş bir de neler yaşadığını, hissettiğini filan anbean not almış. Nerede bu adamın delikanlılığı, nerede bizim şimdiki pozitivist imitasyon sinir bozucu itici bebelerin ılıklığı? Yanlış ya da yetersiz. Adamlar dünyaya damga vuramamış belki ama işin hakkını vermiş. Bak bir de Alexander Bogdanov vardır böyle. Gerçi o tam pozitivist de sayılmayabilir. Ampirio-kritisist. Aslında dünyayı politik yollardan kurtarmanın da çabasını vermiş. Bolşevik Parti'nin o ilk ve en dar merkez yönetim kurulu içindeymiş de Lenin abimiz tarafından silinmiş. Sonra kendini bilime vermiş, yıllar boyu kan nakliyle uğraşıp sanıyorum bir tür ölümsüzlüğü keşfetmek için çaba göstermiş. Bugün bile kan nakliyle ilgili bildiğimiz bazı şeyleri bu amcaya borçlu olabiliriz. Kendisini gönüllü olarak genç insanların kanını aldığı ondan fazla nakilden sonra gören bir arkadaşının karısına herif sekiz on yaş gençleşmişti dediği, kendisinin de görmesinin iyileştiğini, kelleşmesinin azaldığını filan ifade ettiği söylenir. Amcamız en sonunda sıtmalı ve veremli bir öğrenciyle kanlarını değiş tokuş eder, zat âlileri nedeni tam anlaşılamayacak biçimde dört kolluya binerken, söz konusu illetli öğrenci ise sıhhatle yaşamına devam eder.
Bu amcaları düşününce aklıma BioShock serisinin ilk oyunu ve şimdi adını unuttuğum okyanusun dibinde bir cennet olması amacıyla kurulan şehir geliyor. Tam öyle bir ütopyayı arzulatacak kıvamda adamlarmış hakikaten. Gerçi orada da tünelin ucu bombok bir yere çıkmıştı ama. Bir şehir kuralım da Beşir Fuat, Alexander Bogdanov gibi adamlara emanet edelim diyen olsa hiç yadırgamazmışım gibi geliyor açıkçası. Tabii bir de bilimi eşsiz bir korku filmi unsuruna dönüştüren Joseph Mengele ve onun Japon muadili Shiro Ishii gibi tipler de vardı. Sadece bunlar bile yeter aslında adamın bilimden ödünün bokuna karışmasına. Ulrich Beck'in Risk Toplumunda ilk okuduğum zamanlarda bana çarpıcı gelen ama şu anda belki biraz fazla romantik ve ütopik olduğunu düşündüğüm, bilimin kendi ürettiği risklere karşı şüpheciliğini geri kazanması önermesini bizim YouTube, Twitch emekçisi pek havalı pozitivist bebelerin anlayacağı dilde ifade ederek bitirmek istiyorum. Madem bilim bilim diyorsunuz, az da kendinizden şüphe edin, kodumun dal yarakları. Hepinize esenlikler diliyorum efendim. Bye.